Selam gençlik, ben Utku. Bu yeni kanal.
Ben de Emir.
Ben bir sus be. Bu kanalı yeni açtım biliyorum ve ilk videom Hileli Star.
Nusbral mı? Davet etsene beni. Davet atsana bana.
Şu anda Brawl Pass'i açtım.
Kanka davet atsana bana. Birlikte gireriz.
Lan bir sus. Hayır, ben tek gireceğim.
Ya.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte.
Ya beni de davet et ya, birlikte girelim.
Evet gençlik. Şimdi ne yapıyoruz dersiniz?
Arkadaşlar yalandan yapıyor.
Pike. Spike, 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 spike. Falsolu atış.
Spike'la oynuyorsun değil mi?
Evet. Sus bir de.
Ya oğlum inat etme ya, birlikte girelim işte.
Sus. Su, u, u, s, su, u, s, su, u, s, su, u, s, su, u. Evet, Robo Mike. Tek gireceğim.
Ya ben mi girdim? Kanka o bir can burada nelere mal olur biliyor musun? Elmas kazma.
Kanka bir mal olur dedim, başladım sen de. Emir izin veriyorlar mı?
Hayır.
Ve bekliyoruz. Giriyor mu? Giriyor mu? Girmedi. Girince başlatacağım. Evet, şu anda giriyorum.
Dur dur davet et.
Etmeyeceğim. Sana inadına etmeyeceğim Emir. Bu kadar da bir şey istenmez ama ya. Evet, girdik. Şu anda karşımda botlar var. Botlar harbi bot. Çakma bot değil ya. Emin olabilirsiniz. Yok lan, çakma gerçek botmuş. Hi guys bro. Search'le gireceğim dermişim. Acaba Gale ne zaman dükkanda satılır? Arkadaşlar. Gale'ı hiç sevmiyorum dermişim. Herkesi kandırırmışım. Kaçma lan hayvan.
Aşağı inersen yetermişim. Ya niye bunlar beni ölüyor ya? Sensin Mortis olacağım. Mortingen! Razen! Şaka şaka. De. Tamam tamam, erkek adam sözünü tutar. Mortis. Ringaraptu. Ringaraptu. Aa söyledi onu dedi. Karl oldum. Mortis. Ringaraptu. Sen sen kime şekil yapıyorsun la bocuk. Bocuk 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 bocuk. Lan nasıl ben öldürdüm zannettim. Arkadaşlar Brawl Stars'ı bırakıyorum. Brawl Stars'ı bırakıyorum. Şu anda Nus Brawl'ı bırakıyorum ve bıraktım gitti. Hiç üzgün değilim çünkü Brawl Stars'a gireceğim. Sıfır kupalık bir hesabım var. Dermişim sekiz kupalık. Şaka. Saçım. Ama saçım gözüme. Ya. Hele şükür gidiyor, biraz beklettim sizi ama. Şimdi sizinle beraber hoppa kasacağım. üç yüze kadar biriktireceğim dermişim. on beş olur lan o zaman şöyle. La bizim takımdaki herkes niye şeli almış? Rosanız mosanız yok muydu? Bak bakacağım ha. Hesaplaşmaya kadar biriktireceğim arkadaşlar. Her şeyi hesaplaşmadan sonra açacağım. Öyle umarım. Saçım gözüme kaçmazsa. Kime şekil yapıyorsunuz? Ulti multi. Aa arkadaşlar.
Tamam anneanne.
Ali getirdi anneannem. Ali.
Ali hoş geldin. Şimdi seni ben yemek isterim.
Tamam.
Anneanne videodayız. Videodayız.
Kavga etmeyin, tamam mı?
Tamam videodayız videoda. Videodayız videoda.
Anneanne Brawl Stars'a çıktım.
Kaçın.
Ay YouTube'a.
Lan bizimkiler oha lan çok pro oynuyorlarmış. on ikilik bitirelim. Evet ben şimdi bu şefte şefte çok tatlı olduğu için şefteyi yiyeceğim ben. Nita'mı açtım.
Let's go get him.
Şimdi oyuna para yatıracağım.
He?
Kafanı kırarım vallahi. Bu baltayla ne yapmayın bilmem. Baktım burada balta yok.
Balta mı o?
Balta sapı.
Evet. Biriktirmeyeceğim ya da vazgeçtim. Nita. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar şu anda Brawl Pass etkinleştirsem on altı kupada Brawl olur.
Kanka bir de kanka. Yeniliyormuş. Önce bro açmalısın diyormuş kanka.
Ve maça. Let's go. Aha. Ben saklanarak birinci olacağım.
Hesaplaşmada mı?
Hı hı.
Neydi?
Elmas kapmacada.
Nasıl birinci olmayı planlıyorsun?
Arkadaşlar ne kadar güzel oynadığımı görüyorsunuz. Şaka şaka. yedi bin kupalık ana hesabım var benim. Emir de biliyor zaten. Değil mi Emir?
Evet.
Bu arada Emir bugün Mortis'le oynadı.
Mortis mi?
Bak saklanarak birinci oldum işte.
İnşallah ikisi de ölür de görürsün sonra.
Lan kupa gelmedi. Supercell'e dava açacağım. Kanka Zafer'de kupam yok.
Kanka kolaya kaçmayacaktın.
Supercell büyük tuzakta oynadım diye bana tuzak kurmak zorunda mısın?
Evet, çok büyük bir espri. Kanka yine mi kolaya kaçacağım?
Evet, Supercell'e dava açacağım.
Ha?
Ben kupa istemem, bana yüz yetmiş taş versin. Yardım ve destekten konuşacağım. Supercell bana vermezsen o yüz yetmiş taşı seni çok fena ederim.
Lan! Kolumla yanlışlıkla maça girdim. Allah seni.
Beraber uçağım.
Yine kolaya kaçacağım. Yine kolaya kaçacağım. Ben savaşırım, siz siktir olup gidin. Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Kolaya kaçmayacağım ya da. Supercell bir de vermez şeyimi. Paramı. Supercell bana çabuk yüz yetmiş taş. Karla konuşmak istiyorum. Bana, beni Karla bağlayın. Veya Frank'e bağlayın. Supercell sen göreceksin oğlum. Seni çok fena yapacağım. Savaş kutusu sana buradan şeyini verir. Anasının gözünü verdi bana, bize Supercell. Oo! Rosa çıktı. Kanka sana en son çıkan Ender bana çıktı galiba. Değil mi? He?
Hı hı.
Rosa'ya kostüm isteriz. Rosa'ya kostüm isteriz. Rosa'ya.
Videodasın.
Biliyorum. Rosa'ya kostüm isteriz.
Kanka Supercell bu videonu izliyormuş, sonra senin bütün hesaplarını banlıyormuş.
Supercell beni sesimi duy.
Kanka Supercell geldi.
yüz yetmiş gems. Gems yüz yetmiş gems.
Anlamaz ki yüz yetmiş dediğini.
Gems gems.
Veya Leon da olur.
Leon gems. Gems and Leon.
Ya oğlum Crow'umu düşürdüm Allah beni ya.
Gems and Leon Supercell. Gems and Leon.
Bir de aksesuar. Deme kanka. Kanka nah dava açarsın.
Gems and niye?
Supercell Türk değil ki.
Gems and Leon. Bir sen de Supercell. Gem istiyorum, bir de Leon istiyorsun.
Brawl Pass artı Leon. Brawl Pass.
Artı yüz yetmiş taş.
Niye? Diğer yüz yetmiş beş ne yapacaksın götüne mi?
Sana monteleyeceğim.
Sırf bana montelemek için yani.
Sana sokacağım ama kanka, montelemeyeceğim.
Ben de sana Ya oğlum yüz otuz kupa.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Videoyu montaj yapmak için böyle video yaptım. Hadi bay bay.